Arkadaşlar merhabalar, Mehmet ben. Şimdi 2003-2008 kasa Honda Accord'larımıza yeni nesil bir cihazımızı tanıtacağım size. Daha evvelinde biliyorsunuz videolarımda USB Bluetooth AUX sistem entegre ediyorduk. Çift USB moduna geçmiştik artık. Şimdi onun da artık daha pratik, daha kullanışlı yeni versiyonunu tanıtacağım size. Cihazımızı ben şu şekilde, kablosu burada her zamanki gibi teybin altında denk gelecek şekilde buraya bir tane soketimiz var. Onu takıyoruz. Ve bir mikrofonumuz var. Mikrofonumuzun hattını kendi cihazın üzerine takıyoruz. Şurada. Bu şekilde montajımız bitiyor. Çok kolay bir montajı var. Ben şimdi buraya yerleştirdim. Mikrofon şimdi yolcu şoför tarafına yakın olması için burasını göz önünde bulundum. Belki çekeriz bu tarafa, güneşlik tarafına alınabilirdi belki. Ama ben burada şu an için ilk montajımı burada bu şekilde yaptım. Buraları düzenleriz. Şimdi cihaz bu şekilde mikrofonu olan, USB'si olan, Bluetooth'u olan bir media player. CD Changer modunda, CDC modunda biz bunu çalıştırıyoruz. CD Changer olarak görüyor cihazımız. Şimdi direksiyon, şimdi teybimiz Bluetooth modunda ve cihazımız şu şekilde göstereyim. Şeye bağlı. <clears throat> Bluetooth'la bağlantılı. Artık buradaki bütün seslerimizi araç içerisine alıyoruz. Çok güzel bir eklenti, işte yeni son versiyon dememin sebebi Bluetooth'ta artık bu telefonumuzu kontrol edebiliyoruz burada. Buradan ileri geri parçaları
İçimdeki hasretin
değiştirebiliyoruz istediğimiz gibi. Şimdi başka ne bahsedeyim? Telefon çağrı geldi Bluetooth üzerinden. Reddetme veya kapatma, cevaplama şeklinde tuşlarımızı kontrol edebiliyoruz yine. Yine ses açma kapama fonksiyonları devam ediyor. Dediğim gibi en son eklenti bu şekilde Bluetooth'la bağlıyken aracımızı artık direksiyondan istediğimiz gibi kontrol ediyoruz. Cihazımızı daha doğrusu. Çağrılar geldiğinde buradan cevaplama, reddetme gibi durumlarımız söz konusu. Montajından hemen bahsedeyim. Montaj da çok kolay. Montajımızı sadece yapmamız gereken şurada gösterdiğim beyaz soket var. Onu ben buraya taktım cihazımızı.
Arkadaşım burada olmasını istemedi. Ve mikrofonu da hani biraz uzakta kalırdı. Belki buraya takardım mikrofonu. Ses biraz daha geride olurdu. İkimizin ortak kararı yakın bölgede olsun. Mikrofondan dolayı buraya taktım. Kablosunu fitil altından alarak, bunlar zaten çıkıyor biliyorsunuz. Fitilin altından alıp şu bölgeden içeriye attım ve bunu şu cebin içerisine bu cihazımı yerleştirdim. Bu kolay. Şu alt tarafta bir tane vidamız var. Bunu söküyorsunuz. Bu diğer taraftan da çekince bu geliyor. Bunu çıkartırsınız. Kabloları şöyle göstereyim hatta. Çekince bu şekilde gelir. Cihazın kablosunu buradan aldım. Şöyle göstereyim. Buradan aldım. Aradan çektim. Şu alt kısımdan şurada içeriye bu bölgeye aldım ve teybe taktım. Bu kadar. Bir tane soket takıyoruz. Bu şekilde montajı bitiriyoruz. Diğer taraftan da mikrofonu şu alt aradan şu karşıya geçirip fitilin altından buraya aldım. Gayet basit bir montajı var. Cihaz ses kalitesi olarak çok muazzam. Çok net. Araç çalışırken veya stop etmiş halde hiç fark etmeksizin pürüzsüz ses sağlar bize. Dediğim gibi parça değişimlerini artık buradan istediğimiz gibi kontrollerini yapabiliyoruz. Cengiz Han'a nasip oldu. İlk aracımız Cengiz Han'a hayırlı olsun diyorum. Herkese iyi akşamlar, iyi forumlar arkadaşlar.